Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle çimenlerimizi yapacağız. Çiçeğimiz için yuva hazırlayacağız. İkinci sırada ise çiçeklerimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçebiliriz. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitleyip 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 2 tane üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 tane üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki direğin tepesine battım ve kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üste aldım. Zincirin arasına girdim. 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya battım, kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. Araya girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve yuvaya girdim, kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. Kirpiğin içine girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Burada yuvaya girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geriye döndüm. Kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Araya girdim, kapattım, kirpik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane daha sık iğne yaptım. Şimdi buradaki zincire yuvaya girdim, kapattım. Buraya da 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Aşağıya indim, kapattım. Buraya da sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. İkinci tığ battıya girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 5 zincir çektim, 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım.
3 tane yapmışız. Bakalım. 1, 2, 3 tane ortada bıraktım. Bir tane daha direk yapıyorum. Sizler buradaki mesafeyi istediğiniz kadar ayarlayın arkadaşlar. Ben örnek amaçlı olduğu için 3 tane yaptım. Sizler istediğiniz kadar bunu yapıp çoğaltabilirsiniz. Ortada 3 tane kalması için bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geriye döndüm. Burada direğin tepesine kirpik yapmıştım. Oraya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye döndüm. Kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri döndüm. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. Kirpiğin içine girdim, kapattım. 4 zincir çektim, geri döndüm, araya girdim, kirpik yaptım. Şimdi sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra yuvaya girdim, kapattım. 8 zincir çektim, geri döndüm. Tekrar kirpiğin içine girdim, kapattım. 4 zincir çektim, geri döndüm, araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Tekrar 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Burada yuvaya geri dönüp kapattım. Buraya da 5 tane sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki direğin arasına giriyorum. Oraya da sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir sonraki tığ battının içine girdim, kapattım.
5 zincir çektim, 2 üste aldım. İkinci tığ battının içine girdim. 2 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım ve bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım ve bir zincir çektim. Şimdi ipimi kesiyorum. Fazla ipimi yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim ve burada yuva oluşturmuştuk. Küçük bir yuva. Onun içine girdim. Kapattım. 2 zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir üste aldım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 3 tane kirpik yaptık. Bunu 6'ya tamamlayalım aynı şekilde. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, 4. kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya girdim, 2 2 ördüm. 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 5 oldu. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 6 tane kirpik yaptıktan sonra 2 zincir çektim, üste almadan yuvaya girdim, kapattım ve bir zincir çektim. İpimi hemen kesiyorum ve fazla ipimi yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet, bakalım. Oyamız bu şekilde oldu. Bunu şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.